Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Fractall Space'in ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Çok uzun zaman geçti.
Biraz uzun.
İkinci bölümü atmadık.
Evet.
Atmadık. İstediniz mi bilmiyoruz ama atmadık.
Şimdi atıyoruz. Atıyoruz.
Çekiyoruz.
Evet, çekiyoruz. <laughs>
Atıyoruz. <laughs> Atalım hadi. Video bitti arkadaşlar. Hadi atıyorum.
En son burada kalmıştık hatırlıyorsanız. Birinci bölümü izleyenler hatırlar. Burada kalmıştık.
Mermimiz var. Lazer silah dolu.
Lazer silahı dolu. İyi, doluysa ben iyi. Şurada bir hedef tablosu Yeah.
Var.
Lazerler indi, lazerler.
Keskin nişancı oyuncu.
Ben keskin nişancı.
Oyuncu.
Hayır.
Keskin nişancı oyuncu. Ama gerçekten çok iyi ateş.
Şuradan düştük. Aha işte iş bu kadardır.
Yaptın mı? Geçtin mi?
Evet.
Ne oldu?
Buraya geldik.
Ya burası
Allah.
neresi? Ödüm bokum.
Şunu almayacağım.
<laughs>
Lan bunlar ne?
Ve bak şurada kapı var. Demek ki oradan gideceğiz. Ana şu ne? Mango mu? Hayır, bal kabağı. Arkadaşlar çok karmaşık uzaya çıktık şu an.
Aa, bu ne? Açtım.
Aha, bu oda. Bunlar bizi presleyebiliyor mu?
Aa, orada bir şalter vardı, gördün mü?
Aha. Aa.
Aa, şey varmış ya.
Bunlar bizi presleyemiyor.
Allah.
Presleyebiliyor mu bunlar? Bunlar bizi presleyemiyor değil mi?
Bence presliyorlar. Allah. Öldüm.
Nereden başlıyoruz?
Allah. Buradan ya. Sen tabii.
Ya arkadaşlar ben geçeceğim. Arkadaşlar geçtim. Şimdi orada yukarıda yer açıldı. Oh. Koş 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 koş. Az kala gidiyordum. Obaley. Şuradan da ben geçtim. Allah boş yere ateş ettim ya.
That was close.
As long as there's time, there's hope.
I'm not gonna spend my whole life in this box.
You are the one to choose.
I'm not. What are you controlling? Just open. Let me out.
I control everything and nothing. It depends on you. Out is just one step away.
Yüklendi.
What is this place?
Geldim.
What you see?
Do you always do that?
Aa, ikinci bölüm.
Most of the time,
İkinci bölüme mi geçtik?
I don't like other people to
Aha!
Ah, you jibber-jabber.
Çıkamıyorum buradan. Heh, çıktım.
Fine.
Well, you want it to be.
Aa, çok güzel.
Except that there is nowhere to go.
Gittiğimiz yerler
No.
Buradan çıktı.
uzay. Nereden platform çıkıyor? Uzayda değil miyiz biz? Oyun biraz saçma mantıkla yapılmış.
Bu ne lan?
Why can't I breathe in space?
Who said you were in space?
You're helpless. I'm done asking you things.
Children
Tired.
Allah, kafa karıştı.
Is this why you're keeping?
Şimdi lan.
Because you feel lonely?
Arkadaşlar şimdi bu ne?
If you help me, I can help you escape.
Allah.
Such things don't exist for me.
Bak uzay boşluğu hemen burada bekliyor bizi. Oh, indim. Arkadaşlar şöyle yapayım. Tam geldiğinde hoppalay.
Really now, we can have it too easy, right?
Stop blaming me and get to it.
Hı, indi. Ha, şarj var. Şarj. Hoppalay. Tamamdır. Bunlar da durmuş.
Bu biraz zor gibi.
Kolay geçiyor şu anda.
Nur sen lazer tabancasını nereden alıyorsun?
Şuna basınca kalkıyor. Oha. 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 Yuh be. Oha. Gerçekten yuh.
Do they exist for you?
I don't know.
Is there a name you like then?
They don't know anything.
Oh, bari burada.
All right then. Well, I'll find out out.
Lan o ne? Oha.
Okay, I'll come
Yuh. O.
Let's call okay?
Lan bu ne?
Okay?
Oha arkadaşlar ucuz kurtulduk. Bu neydi be? Sağlığım hala çok az.
This is another of your games. I thought you said you would help.
I have no control over this.
9.
Yeah, right.
I'm sure you'll handle this well.
You seem cross.
Let me think.
Vay be.
Step.
Harry.
Harry who?
Marianne, you shouldn't stay out there.
Bizim adam da boyuna konuşsun. Lan oha! Sırt roketi. Lan sırt roketi. Arkadaşlar.
I love that
Jetpack alındı.
Uçabiliyor mu artık?
Evet. Ama belirli bir süre.
Onun da şeyi var değil mi?
Neyi?
Üçlüsü.
Hayır. Heh, iyi.
Don't burn your wings.
İyi.
Trying not to.
Ben buradan şöyle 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 şöyle.
I love the sky. There's another room.
There will always be future, sir.
Ben düştüm.
Outside makes me feel trapped.
Checkpoint bari yakın.
Jetpack'i nasıl kullanıyorsun?
Zıpla tuşuna basılı tutunca devreye giriyor otomatikman.
Don't burn your wings.
I'm trying not to. I love the sky.
It does fill up the void, doesn't it?
There's another room.
There will always be future, sir.
Outside makes me feel trapped just as much.
The box is sometimes much wider than the door.
Ya işte. Burası açılacak ama açıldı. Hoppaley.
Why close?
Well, the next step.
Oha yuh.
What would you like to see?
The end of the maze.
Allah öldüm ya.
Çok zormuş orada.
I making this game.
Hayır ora değil.
Ne dedim mi? Ne dedim yazıyor. Oha. Baya baya değişik yerlerdeyim şu an. Bu ne?
Hani bazıları der ya, şimdi şu olacak derler, daha sonra o olur, daha sonra adam şey der. Ne dedim?
What the?
Hani öyle olur ya. Oyun da öyle yapmak istemiş.
Ne?
Ask if you know what it does.
I'd be
Tekrardan merhaba mı?
Bu ne?
Şimdi biz o kutuyu mu alacağız?
What could it be?
Tut.
These aren't pretty.
Kutu merhaba dedi bize.
216 Candy boxes.
What?
Nothing.
Thank you for that.
You're welcome.
Aha şurada can var.
Cucumber.
Aa şurada bir tane kutu koyma yeri var.
Bize presleme açılmış.
This is obviously not a tube.
Tubes, crates, boxes.
Bu ne lan?
It looks just as useless as the others.
Ha, diye o kutu oradaymış.
Değişti. Ya.
Değiştirmene hiç gerek yoktu abi. Yeri de değiştiremiyorsun.
O oyuna bak. Bizi oyuna getiriyor. Oyun bizi oyuna getiriyor.
Let's drop that and I'll take you out for a drink.
Kutuyla uçabiliyor mu?
Well, only if there's a bar.
Hı hı.
Oyun bizi oyuna getiriyor arkadaşlar.
Not sure this is the right time.
Ha? Düşük enerji mi?
Hı.
Bu ne işe yarıyor ya? Saçma bir tane kutu.
Ateş. Gerçekten mi?
I'm leaving a trace. It's all I can do. I'm leaving a trace, but I have already forgotten why, or even what happened.
Oyun şu an benimle dalga geçiyor.
Let
Daha sonra da oradan yukarı mı çıkacağız? Aa. Bari şunu da alayım ne olur. Düşük yakıt da bu ne?
Bu oyun gel. Ya. Nasıl da? Ben almıştım. Bir tuş bir şey mi var? Allah Allah, bir şey de yok. He, üstten geçecekmişiz. Aha, kutu. İstiyordu buraya. Burası nerede? Burada. Aha da koydum. Oha, bir testere ne can göt. Can var. Nereden takip ettim. Bana Allah belanı ya. Arkadaşlar neyse. Kalkalım şöyle. Bugünkü bölümden bu kadar olsun. Bu
Sağda ve solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın.
tabii koyarsa. Neyse. Sağlıcakla kalın, iyilikle kalın, hoşça kalın.